Merhaba gençler. Bugün size Clash of Clans sekizinci belediye binası da saldırmayı göstereceğim. Bu saldırı kara iksir üzerine olacak. Nasıl daha iyi kara iksir kasabilirsiniz?
Vallahi
Evet. Şimdi basacağımız şeyleri söylüyorum. on altı adet dev, yirmi adet büyücü, iki şifacı, bir dal kavuk, iki binici, üç şifa iksiri ve bir zehir iksiri.
ona göre.
Barbar Kral var. Klan kalemizde zehir var. Diğer ne isterseniz o da size kalmış.
Yani
Evet, şimdi arama yapıyoruz.
altın kredi versin bizim paramızı öde gitsin taksit ödesin yani değişen bir şey yok. Ha ne olur? Bin lira fazla öder. Ödesin ben ne yapayım benim param. Tamam. Şey ne etmiş Apo? Dairelerini kendi mi koyuyorlar? Bugün ben gördüm. Ben diyor kendim boyayacağım diyor onlara yaptırmayayım. Dedim konuştun mu sen dedim onlarla diyor he haberleri var. Ya şimdi ya olur mu arkadaş? Şimdi o zaman ya şimdi orada alanlar herkes şey yaptı.
Bir de kara iksir bulabilirsek.
Sen yeri ben yaptım.
Düzgün adam diyor ki.
Ya Burak'la işi yok ya onun onun gelip oraya bu şeyi sokması yani içinden mi?
Alayım.
He. Neyse ya yok değmez ne olacak ya alacağı para iki bin lira para alacağı para. Para vermeyecek hesaptan düşecek. Yok.
O telefonunu değiştirsen diyorum.
Ey, hoş. Girmez. O zaman öyle herkes diyelim daire alanlar öyle.
Evet, buna dalabiliriz aslında.
He, hayır.
İlk önce tabii kontrol edeceğiz. Klan kalesi dolu mu boş mu?
He.
Bak doluymuş.
Kim?
Şimdi ilkini şuna atalım.
Hangi Hasan?
Diğerini de şurada bir tane var, onu atayım.
He. E?
Geberin köpekler. Evet. Şuradan da alıyorum.
Ben gelirse yarın benim burayı göster ona. Bacanak sat ver Siktir et sen onu. Benden Emine'ninki dördüncü kat köşeyle orta. Ha, ikisini birden.
Büyücüleri böyle yayıyoruz ilk önce.
Biri sekiz yüz elli, biri yüz kırk beş.
Sonra Barbar Kralı yolluyoruz ardından.
Gerçi abi o yüz otuz beş istiyormuş. Onu gelip bizimkini almıyor dedi.
Direkt içeri girsin diye.
Benim daireler bir değil belki. İyi hadi.
Hava savunmasını kırdıktan sonra şifacıları atabiliriz zaten. Tüm büyücüleri attım içeriye. Tabi burada sizin kontrolünüz çok önemli. Ulan çıkacağın yeri sikeyim. Elimde hala bir tane şifa var. Aslında ben istediğimi aldım. Gerek yok da dalmaya. Sadece kupa kaldı şu anda. Büyücüler de öldü.
Yok banyoda düştü işte oraya nasıl geldi?
Bundan sonrasına devam etmeseniz de olur. Savaşı bitirebiliriz.
Kız kaç senin?
Çok rahat bir şekilde bin beş yüz kara iksir aldım. Sizin de böyle savaşmanızı tercih ediyorum. Abone olmayı unutmayın.